Bugün PUBG oynayacağız. Metro Royale oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Metro Royale oynayacağız. Bakalım ne yapabileceğiz. Arkadaşım varsa arkadaşımı çağıracağım. Biliyorsunuzdur belki geçen videolardan görmüşsünüzdür TD'ye Valbay'ı. O yoksa tek başına gireceğim. Hop. Şuradan çıkalım. Bakalım kimler var kimler yok. Bana mesaj olarak atmak istediğiniz şeyleri yoruma yazabilirsiniz. Bakalım bakalım. Ben en son video dışı oynarken kaskım gitmişti. O yüzden kaç saat var açılmasına bunun. 5 saat sonra açılacak. Şimdi mermilerimiz var. DBS. Şuradan biraz normal mermi de koyayım. Bir şey yok şeyimizde. Onu başlatayım. Şimdi bakalım nasıl bir oyun olacak. Artık ona bakacağız. İnşallah güzel bir oyun geçer. Hadi başlayalım. Kime ne, kime ne? Geliyor şuradan.
Burası güzel bir yer. Burada doğumumuz güzel oldu. Kime ne, kime ne. Buradan şuraya bir lootlayayım. Şuradaki küçük boss'u keselim. Adamlar sıkıyor. Bir doğdum bir yaşarım. Kime ne, kime ne. Saldırsın zombiler. Zaten bir şey yapamıyorlar. Ama sen gelme ya işte. Bu ölmedi. Heh. Şu şemayı alayım. Şimdi şuraya biraz gizlenelim. Gerçek adam arayalım. Burada biraz gizlenelim. Şuradaki boss adamlar gelecek mi ona bakalım. İyi ama gelmeyin ya. Büyük bosslar, boss gibi adam gibi gel işte, öyle gelme. Bak kendi kendine zarar. Kendi kendine zarar ediyor. Yok. Hiç uğraşamayacağım. Direkt çıkışa doğru gideceğim. Biraz para topladım zaten. Şunları koyalım kilitli kutumuza. Ne var kilitli kutumuzda? Şu alalım. 57 binliği koyalım. Sığıyor mu? Sığmıyor. Ne ara geldin? Onu merak ettim. Adam geldi. Hemen kaçış operasyonu.
Oo, çok kastı oyun. İyi, iyi, paramızı aldık biz. Koyduk çantamıza. Şimdi bakalım kaç lira alabilmişiz. Oradan kaç TL vermiş, kaç lira vermiş. Hemen şemadan birkaç lira. Ona öyle gerek yok. 43 bin, 57 bin. Güzel para geldi. Bakalım bir aşağı bir var. Onu ayrı bir video açarım. Şimdi birazdan. Şimdi öyle bir şeyimiz yok. Eğer takıma katılmak isteyen varsa şeyimi vereyim size. Bir saniye. Eğer beni arkadaşlar eklemek isteyen varsa ID'm şurada. ID'me bakıp beni ekleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.